Evet, uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. Bu hafta tüm Porsche severlerin ve hatta tüm otomobil meraklıların en çok arzuladığı 993 kodlu Porsche 911 Carrera ile beraberiz. Sadece 1993 ve 1998 yılları arasında çok kısa bir süre için üretilen bu otomobil bence gerçekten bir sanat eseri. Hem günlük kullanılabilecek kadar modern hem de çizgisi ve tarihçesi de tam bir klasik. Peki 993 neden bu kadar popüler? Evet, birçok Porsche sever otomobilin son hava soğutmalı motor kullanılan Porsche olduğu için bundan sonra üretilen hiçbir Porsche'yi safkan olarak kabul etmezler. Fakat bence bu otomobilin proporsiyonları çok yerinde ve hem göze hem de kalbe hitap eden bir dizaynı var. Son 10 senede bu otomobillerin fiyatları çılgın yerlere geldi. Ve bugün modern bir Porsche ile hemen hemen aynı, belki de 7-8 yaşında bir Porsche'den daha da pahalı. Fakat bugün ne zaman modern bir Porsche ile yan yana gelseniz bütün ilgiyi bu 993'ün çekeceğini size garanti edebilirim. Çünkü o seksapaliteye sahip bir otomobil. Bunun yanında kullanımına gelirsek alüminyum şasisi hem çok hafif hem de çok stabil. Süspansiyon sistemi bir mühendislik harikası ve kullanılan motor da çok tatminkar. Tabii bu kadar artanın yanında otomobilin içine girince maalesef o eski deri ve benzin kokusuyla karışık bir koku alıyorsunuz. Ben mesela gerçekten bir süre sonra rahatsız oluyorum. Bir de tabii çekiş kontrol sistemi sıkıntısı var. Yani daha doğrusu çekiş kontrol sisteminin olmaması diyebiliriz. Çünkü Porsche 996 kasaya kadar çekiş kontrol sistemi entegre etmedi otomobillerine. Bu da bazı sert alınan virajlarda pilotaj gerektiriyor. Bu benim için tabii ki bir bonus gibi. Çünkü ben bir otomobili kıçı kaybedince ya da bilinçli olarak biraz gaza yüklenince ve otomobil kaymaya başlayınca hoşuma gidiyor. Tabii bu otomobillere çok alışkın değilseniz ya da pilotaj konusunda belirli bir deneyiminiz yoksa bir virajda gaza gelip biraz sıkıştırırsanız otomobili bir ufak korku yaşatabilir size. Ve son olarak da klima sistemi biraz eski. Hiçbir zaman ne kadar ısınıp soğuyacağınızı bilmiyorsunuz. Günlük kullanıma gelirsek bu 993 Carrera'da 3.6 litre 272 beygir düz 6 silindirli bir motor kullanılmış. Otomobil 6.6 saniyede sıfırdan 100'e çıkabiliyor ve maksimum sürati 265 km/saat. Kabinde hiçbir gereksiz düğme ya da dikkatimizi dağıtacak bir oyuncak bulunmuyor. Tamamen kullanım odaklı. Otomobil yüksek devirlerde müthiş egzoz sesini size veriyor ve gerçekten çok eğlenceli.
Evet, 993 videomuzun sonuna geldik. Bu otomobillere ulaşmak ve o paraları vermek şu anda çılgınlık gibi gözükebilir. Ama bulabilirseniz şu an dövizden çok daha iyi bir yatırım aracı olduğunu garanti edebilirim. Bu arada yine şahsi fikrim olarak bir 993'e ulaşamıyor olabilirsiniz. Ama 996 turbo modelleri önümüzdeki 2-3 sene içinde hak ettiği yere mutlaka gelecek. Yani şu an 996 turbo almanın tam zamanı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol bol like atarsanız ve altına comment yaparsanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.